Hocam, yeni sezon için ne söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle Torbalı'mıza, Torbalı Spor'umuza yeni sezon hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki Torbalı Spor büyük camia, daha iyi yerlere layık. Biz de layık olduğu yerlere getirmek için elimizden gelen mücadele yapacağız. Süper Amatör'deki ilk maçımız pazar günü saat 2'de burada 1461 İzmir maçımız. Bütün taraftarlarımızı, sevenlerimizi desteğe bekliyoruz. Allah'ın izniyle geçen sene direkten döndüğümüz, iki kere finalde kaybettiğimiz şampiyonluğu bu sene elde etmek, hem camiamıza hem ilçemize bu şampiyonluğu getirmek istiyoruz. İyi bir başlangıç yapacağız. 7 haftadır yaklaşık çok iyi çalıştık. Başkanımızın, şehrimizin ileri gelenlerin bütün desteği arkamızda. Bunun bilincindeyiz. Allah'ın izniyle sahadan başımız dik ayrılacağız. Torbalı'mıza ve Torbalı Spor'umuza layık olan bir takım yarattık. Bunu da inşallah pazar günü sahada göstereceğiz.